on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Bugün Ani harabelerindeyim. Videoyu tekrar seslendiriyorum. Çünkü video çekim sırasındaki rüzgar sesi videonun kalitesini çok bozmuştu. Burada da zaman dilimleri var Ani'nin. Milattan önce üç bin yılına kadar dayanıyor. Urartular, Persler, Makedonya İmparatorluğu, Partlar, Karanlık Dönem, Sasaniler, Emeviler, Abbasiler, Bizans İmparatorluğu, Selçuklular, Büyük Selçuklu İmparatorluğu. bin yüz otuz birde deprem olmuş. Öyle bir tarih. Ani harabeleri Ermenistan sınırına çok yakın. Hatta şu anda dikkatli baktığımda Ermenistan bayrağını görebiliyorum. Alan çok büyük olduğu için böyle küçük araçlarla gezenler de var. Bu kısımda Selçuklulardan kalma küçük hamam kalıntıları var. Türkiye-Ermenistan sınırını belirleyen Arpaçay buradan net bir şekilde görünüyor. Buradan görünen kilise Tigran Honents bin iki yüz on beş yılında yaptırılmış. Evet, kiliseye doğru iniyorum. Kilisenin dışından çok güzel bir manzara var. Şimdi kilisenin içine girdim. Size kiliseyi gösteriyorum.
Arkamda kilise, daha arkada Ermenistan. Yürüyorum Ani harabelerinde. Çok yorucu ama gelmeye değer. Ani Katedrali'ne yürüdük şimdi. Burası da tadilatta, girilmiyor. Bu kısımdan da güzel bir manzara var. Arpaçay'ın karşı tarafı Ermenistan toprakları. Çıkışa geri dönmeye çalışıyorum. Bayağı mesafeler var aralarda. Aslında o gezdiren araçlar çok da mantıksız değilmiş. Bu kısım Yıkık Minare olarak biliniyor. bin yüz altmış dört bin iki yüz yılları arasında Ebul Muammeran tarafından inşa ettirilmiş bir alan. Kars genelde soğuğuyla meşhurdur. Ama yazın sıcağı da fena değilmiş. Bayağı sıcak bir havada geziyoruz Ani harabelerine. Birkaç gündür havalar bayağı sıcak gidiyor. Aslında videonun bu kısmını izliyorsanız diğer videolarımı da size tavsiye ediyorum. Özellikle bu videoları çektiğim yaz aylarında izlenmeler inanılmaz düşüyor. İnsan üzülüyor o kadar çaba karşılığında videoların izlenmemesine. Ama çekmeye devam. Yapacak bir şey yok. Harabeler çok geniş bir alana yayılmış. Şöyle size göstermeye çalışıyorum şu anda. Resmen bu sıcakta harabeleri gezen insan kalmamış. Giriş kapısından şimdi çıkıyorum.